Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı mutlu bir gün diliyorum. Bu videomuzun konusu T-Rex 0.24 versiyonu. Dün gece yayınlandı. Bizi de heyecanlandırdı açıkçası. Dün gece denemesini yapamadım. Çünkü HiveOS'ta yoktu. Sabah uyandım, baktım yine yok. Peki T-Rex 0.24'ü nasıl yükleyeceğiz? İlk önce ona bakalım. Şimdi ilk önce root olacağız. Hangi farmda kazmak istiyorsak, dual mining yapmak istiyorsak önce bir root olalım. Arkadaşlar komut satırına şu komutu yazıyorsunuz. Aşağıda videonun altında vereceğim. Bu komutu yazıyorsunuz. Bu komutu yazıp enterladığınızda T-Rex 0.24 kullanılabilir hale gelecek. Yani bu komutun manası şu. Miner'ların yeni sürümlerini, bakın release'lerini, yani yeni salımlarını yükler. Sizin HiveOS sürümünüze bunu yükler. Bu komutu yazıp enter'a basıyorsunuz. Sonrasında şimdi şuraya okuyalım. Burada bakın diyor ki bütün potansiyelini, yani Light Hashrate kartınızın bütün potansiyelini kullanabileceğini iddia ediyor. Ben de sizinle beraber bunu deneyeceğim. Gruptan arkadaşlar da sabırsız, benim denemem dahi beklemek istemiyorlar. Ben de sizle beraber deneyip şimdi beraberce bunu yapacağız. Şimdi bu komutu buradan kopyalıyorum arkadaşlar. Flight oluşturalım. İşte bunu Ethereum'a hazırlayalım. Ethereum. Cüzdanımızı girelim. Hangi serverda kazacağız onu seçtik. T-Rex Miner'ı seçtik. T-Rex Miner'ın içerisine Setup Miner Config diyerek girdik. Buradan 24 sürümünü seçiyorum. Şimdi yapacağım işlem şurada. Şuna bir satır atlıyorum. Kopyaladığım, buradaki kopyaladığım komutları, şuradaki kopyaladığım komutları oraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra değiştirmem gereken şeyler var. Mesela algoritma. Geldim. Hero Miners'ta kazacağız. Start bölümüne gelin arkadaşlar. Şurada herhangi bir ayardan aşağıdaki algoritmayı kopyalıyorsunuz.
Yapıştırdım. Bizden server URL istiyor. Bunu da şöyle Almanya serverında olsun. Deneme yapacağız şimdi. Bunu da kopyaladık. Yapıştırdık. User 2 kısmına da rigimizin ismini ve cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Cüzdan adresim benim Coinex'te hesabım var. Oradan kopyaladım. Rig ismi öyle rig 0 olarak kalabilir. Password standart X girmiş. Bakalım öyle miymiş? Password'u boş veya X olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Boş bırakabilirsiniz veya X yapabilirsiniz. Bu şekilde girdik. Şurada worker name bölümüne bunu seçelim. Rigimizin ismi olsun. Password'u boş bıraktım. Boş veya X yapabilirsiniz yine burayı da. Apply ettim. Şimdi bunu create edelim. Flight sheet'imiz hazır olsun. Burada en son hazırladığımız flight sheet. Şimdi rigimize bir gidelim. Bakın 288.6 MH biz alıyormuşuz. Neydi? Ethereum'da. Bunu what to mine'a bir yazalım. 288.6 MH alıyormuşuz. Bu da bize bugün için kaç para getiriyormuş? 21 dolar getiriyormuş bu rigde. Bakalım T-Rex'te dual yaptığımız zaman, yani T-Rex'in iddia ettiği gibi kartın bütün potansiyelini kullanarak bakalım bir değişiklik yaşayacak mıyız? Daha fazla kazanabilecek miyiz? Bizim için önemli olan o. Ateşliyorum miner'ı. Bu bölümden de takip edelim. Evet, Ethash ve Autolykos algoritmasını gördük arkadaşlar. İkisini de kazıyor şu anda. Burada bir şey gösteriyor, ona bakalım. Buraya bir şey düşmedi henüz. Burada bir tuning işlemi yapıyor. Şurada bir yazı vardı.
Bu default ayarmış. Yani Light Hash Rate Tuning 30 default ayarıymış. Burada da algoritmalar için mesela burası Ergo ve Ethereum içinmiş. Memory 1000, Linux'te 2000, Core'da 0 yapın demiş. Böyle deneriz. Ama şu anda benimkiler zaten yüksekte olduğu için uygun, yani o oradaki duruma uygun. O yüzden değiştirmeyeceğim şeyleri. Ayarları değiştirmeyeceğim. Ama benim kaygım şu. Mesela biz 3060 Ti'larla mesela bu kartta 107 Watt'ta 139 MH alıyordum. Şimdi 130 Watt'ta bu. Onu nasıl ayarlıyor? Onu merak ediyorum. Bu tuning işlemi biraz sürecektir arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Yaklaşık bir 5 dakika sürer aşağı yukarı. Bu tuning işleminin bitmesini bekleyeceğiz. Burada arkadaşlar sadece ETH algoritmasında kazdığımız MH'lar burada görünüyor. Kartların ısısından çok fazla zorlanmadığını anlıyorum. Yani tuning işlemi daha devam ediyor. Ben otomatik fanda biliyorsunuz 58 ayarlıyorum. Memorileri de 70 ayarlıyorum. Ne yaptı? 58 MH Ethereum, 213 MH Ergo kazdı. Çok yetersiz değerler. Tuning işleminin bitmesini bekleyeceğiz. Şuradaki 21 doları unutmayalım. Bakın 20.000 dolar şu anda halihazırda. Elektrik girmedik. Diğerine de elektrik girmeyeceğiz. Öyle hesaplayacağız. 64'e 195.
Ne oldu? 56'ya 169. Evet, yükselmeye başladı arkadaşlar. Dediğim gibi tuning'i beklememiz gerekiyor. 230'a yükseldi. Arkadaşlar deneyip hemen olmadı deyip pes etmeyin. Bence bekleyin yani. Bekleyin, bekledikçe yükseliyor çünkü bu. Aynı LOLMiner'daki işlem gibi oldu. LOLMiner'da hani deniyordu, maksimum alabileceği değeri tekrar sıfırdan başlatıp tekrar tuning yapıyordu. Aynı olay şu an T-Rex'te de geçerli. Kapım çaldı, ona bakacağım.
Nasılsın, iyi misin?
Abi teşekkür ederim. Sağ olasın kendine. Arkadaşlar bu arada Amazon'dan beklediğimiz 3070 geldi. Bunun da videosunu yaparız. 3070 Ti. Bu sefer değişik paketlemişler. Evet, şimdi nerede kaldık? 279 MH. Ergo 69 MH Ethereum. Bakalım bu noktada şurası 279. Burası da 69. Bakalım bize ne getiriyormuş. 5 5 10 dolar. Olmaz arkadaşlar. İki katına çıkması lazım. Bekleyelim bakalım. Tuning işleminin bitmesini bekleyelim. 319'a 55 oldu bakın. Çok bir şey değiştirmez. O yüzden What to Mine'e girmeyeyim. Biraz daha bekleyelim.
Yani 300 MH'lar falan çok düşük. Sadece biliyorsunuz 3080 Ti ile 270 MH alıyoruz Ergo'da. Ama tahmin ediyorum bunda tuning şöyle gidiyor. Yani Ergo'yu tuningini yapıyor galiba. Sonra Ethereum yapıyor. Tam anlayamadım da mantığını, hani yorum yapmak da istemiyorum aslında ama. Beraber mi gidiyor? Beraber gidiyor arkadaşlar tuning işlemi. Şimdi bakın Ergo'dan biraz kızdı. Çok öyle anında görüntü yapmıyor. 239'a 52. Yani 21 dolar geçmesi lazım ki arkadaşlar. Biz o zaman diyelim tamam yani full kapasiteyi kullandık, kâra geçtik diyebilelim. Yoksa bizim miningçiler için biz ne yaparız? Yani kar getiren coin'i kazıp diğerini satın alırız. Yani Ethereum bize daha çok getiriyorsa tamam, kartın full potansiyelini kullanmadan Ethereum daha yüksek getiri getiriyorsa biz onu kazarız yani. O parayla gider Ergo alırız. Veya Ergo kazar Ethereum alırız. Hangisi karlıysa o gün için. Bir kere anında görüntü yapamıyor olması bir dezavantaj arkadaşlar. Yani hemen test edip light hash rate'leri kırıp anında görüntü yapamıyor olması dezavantaj. Bekliyoruz bakın, sürekli bir tuning yapıyor. Belki bunu bir tane kart üzerinde yapsaydık durum daha farklı olabilirdi. Yani tek kartla çalıştırsaydık daha hızlı yapabilirdi bunu. Ama bizim riglerimiz var. Dolayısıyla kartlarımız da çeşitli. Yani hepsi aynı marka değil. Topluyoruz. Bulabildiğimiz ucuz kartları alıyoruz. Dolayısıyla buna da yanıt verebilmesi gerekiyor.
Yani bu yapılan güncellemenin bize faydalı olup olmadığını bu benim rigde tam ölçmüş oluyoruz. Çünkü Gigabyte var, Elza var, MSI var, Gainward var. Yani her türden kart aşağı yukarı var. Bugün Gigabyte'ın 1070 Ti'de geldi elime. Onu da bir bu videoyu çektikten sonra rig'e takıp performansını güncelleriz. Niye değişik kart alıyorum ben? İnanın sizin için alıyorum onu. Yani değişik kartları sizin için alıyorum. Normalde ben 3060 Ti'den, şu andaki piyasada 3060 Ti'den başka kart almam. Yani sadece 3060 Ti'leri toplarım. Bulabilirsem de, çok ucuz bulursam da 3060 alırım. Yani maliyetleri yüksek oluyor bu aldığım kartların. Yani video çekebileyim, içerik üretebileyim diye değişik kartlar alıyorum. Şimdi nerede kaldık? 392'ye 65 olduk. 396'ya 65. Deneyelim. 396 olmuş. 396'ya 65 olmuş. Bakalım. Şu anda 13-14 dolarlardayız. Yeterli mi? Maalesef değil. En azından Ethereum 150'lerde olsa, bakın burada gösteriyor 61'e 383 ortalaması. Ama tuning devam ediyor. 411'e 68'deyiz. Sanki verim alabilecek gibiyiz ama kafa kafaya bile çıksa işte. Şu an düşürdü bakın. Düşürdü şu an. Başka tuning ayarları deniyor. Bana bir kahve basar mısınız? 413'e 55.
Sabırlı olacaksınız arkadaşlar. Ne yapalım? Yani adamlar en iyi bulana kadar bütün miner programlarını editleyen, yaratan arkadaşlar çalışıyorlar yani bununla ilgili. Yani çoğu kişi de diyor bunların Nvidia ile işte bağlantıları vardır, bunu step step ortaya çıkarıyorlar falan diye. Ben öyle düşünmüyorum. Öyle düşünmüyorum. Yani bunların çoğu da minerlar zaten. Yani bunlar da kazıyorlar zaten. Ve yayınladıkları yerlerde de paralar da kazanıyorlar. Dolayısıyla öyle anlaşması olup işte Nvidia'nın hareketini bekleyip, işaretini bekleyip öyle versiyon çıkaracaklar diye bir şey ben beklemiyorum açıkçası. Ve aralarında da rekabet var zaten. T-Rex, NB, G-Miner, Lone Miner, yani aralarında rekabet var. Herkes yapabildiğinin en iyisini yapmaya çalışıyor. Bu birkaç dakika daha bekleyeceğim arkadaşlar, tuning işleminin bitmesini. Neden? Çünkü şu 44 değildi, hani 69'lara çıkmıştık biliyorsunuz. Buralarda 400'lerdeydi. Yani o noktayı geçmesini bekleyeceğim. Zaten onun daha üstüne çıkabilmeyi hedefleyerek tekrar geri alıp yeniden kazma başlatıyor. O mantığı anladığım için bekliyorum yani. Şu sarı yazılar bakın hep tuning işlemi. Onların bitmesini beklemek durumundasınız. Birkaç dakika daha bekleyelim. Sonra verdiği son değerleri alıp ondan sonra değerlendirelim. Siz kendi riglerinizde de deneyebilirsiniz. Belki daha başarılı uygulayan arkadaşlar olabilir. Biz de onlardan fikir edinebiliriz. Benim yaptığım şu an Ethereum ayarlarıyla Ergo'yu dual mine ediyorum. Ergo ayarlarıyla Ethereum dual mine da yapılabilir. Yani tersten de denenebilir. Fark olur mu? Olmaz gibi geliyor. Çünkü bütün ayarları bakın kendisi tek tek deniyor zaten. Ben zaten kartın alabileceği maksimum değerleri girdim. Maksimum memorileri, işte alabileceği maksimum clock ayarlarını girdim. Onun üzerinde çalışıyor şu anda. Zaten yani altyapı var. Dolayısıyla bir şeyin değişebileceğini düşünmüyorum yani tersten yaptığımızda da.
396'ya 28. Bakın hala devam ediyor. Sana 3 dakika daha veriyorum. Arkadaş, gruptan bir arkadaş yazmış bak. Usta bu hatanın çözümü yok mu? Allah rızası için bir cinnet geçirip kıracağım aletleri. 3 aydır denemediğim bir şey kalmadı. Bakalım birazdan yazdım. Bu şekilde çok var arkadaşlar gün içerisinde. Gece mesela dün gece 2,5 saat uğraştık yani bir arkadaşın riglerine. Yani inanılmaz düzensiz kurulmuş. Güç dağılımları düzensiz. İşte rig metal inanılmaz böyle parazitler var. Riser'larda hatalar var. Yani yapabileceğimiz optimum ayarları yaptık. Çocuğa teslim ettik. Herhangi bir ücret almadan. Arkadaşlar benim sizin paranızla işim yok. Yardım ediyorum ben size. Kimseden de bir kuruş aldığım daha görülmemiştir. Varsa benden bir kuruş aldı diyen varsa çıksın söylesin. Evet arkadaşlar ne yapalım? Toplayalım mı? Bu dalgalı gidiyor yani. Şu anda bakın 15 dakikadır kazım yapıyoruz. Tuning işlemi hala devam ediyor. Yani tam sonuç almadan da açıkçası bırakmak istemiyorum. 3 dakika vermiştim. 1 dakikası kaldı.
Teşekkür ederiz. Pool'dan da bir bakalım ne yansıyor acaba. Pool'a 362 MH yansımış. 362 MH yansımış. Peki diğer tarafta durum nasıl? 141 MH'da hayvana yansımış. Bu değerleri mi baz alsak diye düşünüyorum. Şimdi avarajı daha önce de kazdığım için burayı alamıyorum. Bu 141 başka ligler de var içerisinde. O yüzden burayı değerlendiremeyiz. Ama Ergo için burayı değerlendirebiliriz. Sadece oradaki kartlar kazıyor burada. Neyse buradan bakacağız arkadaşlar. Buradan bakacağız. Tuning işlemi devam ediyor. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir kere daha şu ekran gelsin. O değerlere gireceğiz. Verimli olup olmadığına kendi adıma karar vereceğim ben. Yani diyeceğim tavsiye değil de yani verimli veya verimli değil diyeceğim. Evet. Zaten 59'a 328.
Burası 59. Burası da 328. Bak. 10 dolar. Yani ben çok bir verim alamadım arkadaşlar. Yani T-Rex'in bu 0.24 versiyonu beni heyecanlandırdı. Ama yani sonuç beklediğimiz gibi değil. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Daha yüksek verim alabilen, daha iyi ayarlar yapabilen arkadaşlar olursa içinizde gruptan bizimle paylaşsın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.